Yarım saattir uğraşıyorum. Sobayı yakamadım. Biraz daha uğraşalım bakalım, çocuklar üşümesin en azından. Yanmasaydı bırakacaktım artık. Sonunda yaktım sobayı. Şimdi biraz ısınalım, sonra da kahvaltı hazırlarız. Burada bakkal ya da market olmadığı için gidip alamıyoruz. Uzak yani, bayağı uzak. Kasabaya gitmemiz lazım. Evde ekmek kalmamış. Şöyle bazlama tarzı ince bir şey yapayım. Onunla yapalım kahvaltımızı. Şimdi kahvaltı için lavaş tarzı böyle bazlama ya da benzer böyle bir şeyler yapıyorum. Böyle bazlamamız pişsin. Güzelce kabarıyor. Böyle de güzel güzel kabarıyor. Bu arada kar yağmaya devam ediyor burada. Şurası da köyün eski mezarlığı.
Ekmeği niye öyle bölüyorsun lan?
<laughs>
İşte. Hı?
Çocuklar çıktı, kartopu oynuyorlar. Kayınbabam da kasabaya gidecek ekmek almak için.
Anne yapayım mı?
Hayır.
Manzaramız da çok güzel. Yazın da çok güzel oluyor buralar. Serin. Eşimle konuştum. Ankara'da da yedi sekiz santim kar var diyor. İçi gidiyor şimdi buraya gelemedi ya. Sürekli resim atıyorum ona. Neyse ben içeri gireyim, onlar oynasın biraz daha. Çay içmeye devam. Bir tane kedi bulmuşlar. Ona şimdi biraz kemik vardı. Bir de ekmek veriyorlar.
Hadi gel biz kardan adam yapıyoruz. Anne biz kardan adam yapıyoruz.
Kayınbabam da gidiyor.
Anne otururum.
Kedi burada, bakın şuradan kaçıyor.
Anne. Anne otur. Aha. Anne oturdum. Yakala.
Kalk.
Gel Umut, kardan adamımıza devam edelim.
Umut kalk, hasta olursun. Şimdi soğuktan bir iki gündür hiçbir iş yapamadık. Suyumuz da yoktu. Onu da kayınbabam halletti bir şekilde, musluktan akıyor ama kapatamıyoruz musluğu. Şimdi burayı U F O'yu yaktım. Biraz temizleyeceğim. Şöyle göstereyim bir halini. Çok dağıldı. Köy evi sonuçta böyle oluyor. Şimdi başlayalım temizliğe. Bulaşıklarımı yıkadım. Şöyle ortalığı da bir temizledim, düzenledim. Akşam için de kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Ondan önce bir kahve yapıp içeceğim. Biraz da çocuklarla E B A'ya girer bakarız. Öğretmenler ödev gönderiyor. Oturalım bakalım. Benim korkulu rüyam. İki tane köpek gelmiş. Çorbam pişti. Bir de şöyle pırasa yemeği yaptık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şimdi ben çayın yanına kek yapayım dedim. Şansıma da misafirler geldi. Artık onlara kısmetmiş. La, davul fırında da kek nasıl olur hiç bilmiyorum. Genelde dereceli fırında yapıyoruz.
Hadi inşallah utandırmasın beni. Bir bakalım nasıl olacak. Kekimi fırından çıkarttım. Umduğumdan daha fazla kabardı. Derecesiz fırında anca bu kadar. Biz şimdi misafirlerle birlikte bunu yiyelim. Biz böyle yiye yiye inşallah çok fazla kilo almayız. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.